Merhaba, bugün merceğimizi sizin için çeviriyoruz. Evet, sizler için, yani titizliği ve detaycılığıyla bilinen Başak Burçları için Eylül iki bin yirmi beşe bakıyoruz.
Merhaba. Önemli bir ay gibi duruyor Başaklar için.
Aynen öyle. Konumuz da tabii ki aşk hayatı. Elimizdeki astrolojik analizler, özellikle Yıldızların Dansı diye bir yazı var, ona baktığımızda Eylül ayının bayağı hareketli geçebileceğini söylüyor.
Evet, o analiz dikkat çekiciydi.
Amacımız ne peki? Bu analizdeki e, öne çıkan noktaları sizin için ayrıştırmak, yıldızlar ne fısıldıyor onu anlamak, belki birkaç tane "aa evet ya tam benlik" dediğiniz an olur, kim bilir.
Güzel bir hedef.
Hadi o zaman başlayalım bu astrolojik yolculuğa. Ne dersiniz?
Başlayalım bakalım.
Şimdi analiz diyor ki Eylül ayı Başaklar için bir dönüm noktası olabilirmiş. Bu biraz hani iddialı bir laf gibi geldi bana.
Evet, kulağa iddialı geliyor ama astrolojik olarak altı boş değil.
Sanki evren o her şeyi planlayan Başaklara diyor ki biraz akışına bırak bakalım, direksiyonu biraz gevşet. Ama tabii kontrolü bırakmak bir Başak için zor olabilir, değil mi?
Kesinlikle. Bu dönüm noktası vurgusu önemli çünkü analiz, Başakların o bildiğimiz kontrolcü yapısına meydan okuyacak enerjilerden bahsediyor. Öngörülemeyen durumlar yani.
Eyvah!
Ama şöyle düşünün, bir yandan da beklenmedik fırsatlar demek bu. Hani metinde geçiyordu ya, kalbinizin kapısı hiç beklemediğiniz bir anda aralanabilir diye.
Oo, romantik.
Romantik, evet ama madalyonun diğer yüzü de var. Bu güçlü, kontrol dışı enerjiler, e, hazırlıksız yakalanırsanız biraz sarsıcı da olabilir.
Anladım. Yani hem heyecan verici bir potansiyel var, hem de aman planlarım bozulmasın endişesi. Mükemmelliyetçi Başaklar için hem bir sınav hem de bir hediye belki de.
Tam olarak öyle. Esnek olmak çok önemli olacak.
Kontrolü bırakınca ne olacak onu görmek ilginç olacak sanırım. Belki de en güzel şeyler plansız gelişir, kim bilir.
Bu ihtimal her zaman var. Ve ilginç olan şu ki, bu değişim rüzgarları sadece dışarıdan gelmiyor. Eylül'ün hemen başları özellikle devam eden ilişkiler için bir e, muhasebe dönemi getiriyor.
Muhasebe dönemi mi? Hmm, kulağa biraz ciddi geldi.
Biraz öyle. Mars'ın geri hareketi devrede olacak. Bu ne demek peki pratikte? Analize göre iletişimde yanlış anlaşılmalar olabilir, eski konular, hani belki kapandı dediğiniz meseleler tekrar açılabilir.
Ah, o eski defterler. Kim sever ki onları karıştırmayı?
Kimse pek sevmez tabii.
Tam her şey yolunda derken puf, geçmişten bir konu.
Ama belki de bu, halının altına süpürdüklerimizi temizleme fırsatıdır. Ne dersiniz? Bir tür ilişki detoksu gibi.
Analizin önerdiği bakış açısı da tam olarak bu aslında. Yani bunu bir kriz gibi değil de ilişkiyi daha sağlam temellere oturtma fırsatı olarak görmek lazım diyor.
Hmm, mantıklı.
İki anahtar kelime var burada. Samimi ve açık iletişim, bir de tabii partnerin görüşlerine saygı. Evet, ilişkinin temelleri biraz test edilebilir bu süreçte.
Zorlu bir test olabilir.
Olabilir ama metin diyor ki bu testten başarıyla geçilirse ilişki daha da güçlenir. Yani zorluklar aslında büyümeyi tetikliyor.
O zaman şu sonbahar temizliği benzetmesi cuk oturdu bence. Biraz dağınıklık çıkar belki, toz kalkar ama sonunda daha ferah bir alan. Bu düşünce iyi geldi.
Aynen öyle.
Bu arada bu ilişki temizliği mevzusu size tanıdık geliyorsa ya da şu an benzer bir durum yaşıyorsanız yorumlarda bizimle paylaşın lütfen. Belki birbirimize destek oluruz, kim bilir. Ve tabii bu sohbet hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bu muhasebe dönemi biraz dikkat ve sabır isteyebilir tabii ama eylül ortasına doğru atmosfer değişiyor, rüzgar yön değiştiriyor diyelim. Daha tatlı esmeye başlıyor.
Ah, işte bunu bekliyordum. Eylül ortasında Venüs, aşkın, güzelliğin, uyumun gezegeni Başak Burcu'na geçiyor. Bu ne demek oluyor şimdi?
Bu şu demek, Başaklar için kendilerine güven artışı, çekicilikte bir yükseliş dönemi.
Vay, sahne ışıkları Başaklara dönüyor yani.
Aynen öyle. Özellikle e, ilişkisi olmayan Başaklar için harika bir dönem olabilir diyor analiz. Yeni tanışmalar, potansiyel romantik başlangıçlar, kapılar aralanabilir.
Süper haber bu bekarlar için.
Evet, Venüs'ün bu etkisiyle gelen özgüven artışı önemli. Fakat analiz burada küçük ama önemli bir uyarı yapıyor.
Nedir o?
O meşhur Başak mükemmelliyet kriterleri var ya.
Onları biraz esnetmek gerekebilirmiş.
Aa, yine mi o konu? Evet, yine o konu. Metinden alıntılıyorum. Aşkın her zaman kusursuz olmadığını, bazen küçük kusurların bile bir ilişkiyi eşsiz kıldığını anlamalısınız, diyor. Yani o analitik gözlükleri biraz çıkarmak gerekebilir.
Çok doğru bir nokta aslında. Hep o ideali ararken yanı başımızdaki gerçek, kusurlu güzellikleri kaçırabiliyoruz. Belki de o kusur dediğimiz şey ilişkiye tat katan baharattır, değil mi?
Çok güzel söylediniz, aynen öyle.
Mükemmeliyet tuzağına düşmemek lazım. Peki ya ilişkisi olanlar? Venüs onlara ne getiriyor?
İlişkisi devam eden Başaklar için de güzel etkiler var. Venüs, mevcut ilişkilerdeki o tutkuyu, romantizmi yeniden alevlendirebilir.
Oo.
Partnerle daha kaliteli zaman geçirme isteği artabilir. Küçük jestler, sürprizler, birlikte sakin anlar paylaşmak, bunlar ilişkiye iyi gelecektir.
Analiz, romantik kaçamakları ya da evde baş başa özel bir yemeği falan da öneriyor.
Kulağa harika geliyor. Yani hem bekarlar hem de ilişkisi olanlar için Venüs'ün eli değecek gibi. İlginç. Başakların o pratik zekasıyla Venüs'ün bu romantik akışkan enerjisi nasıl bir denge kuracak acaba?
İşte o dengeyi kurmak işin sırrı, mantık ve duygu dengesi. Ve ayın sonlarına doğru gelirken bu sefer iletişim konusu daha da öne çıkıyor.
Nasıl yani?
Eylül'ün son haftasında iletişim gezegeni Merkür de Başak Burcu'na geçiyor. Bu da duygusal ifadelerde daha fazla netlik ve anlaşılırlık demek.
Hmm. Başaklar genelde ne istediklerini bilirler ama bu dönemde bunu ifade etmek, e, karmaşık duyguları kelimelere dökmek daha kolay olabilir.
Bu harika. Netlik her zaman iyidir, özellikle ilişkilerde. Ne istediğini bilmek ve söyleyebilmek. Tam Başak işi. Daha az dolambaç, daha çok netlik o zaman.
Evet, netlik önemli ama analizin burada bir nüansa dikkat çektiğini söylemeliyim.
Nedir o? Merkür Başak'tayken sadece kendi düşündüklerini net ifade etmek yetmiyor. Aynı zamanda karşı tarafı anlama ve dinleme becerisi de çok önemli hale geliyor.
Anladım, çift yönlü iletişim yani.
Aynen. Metin diyor ki, uzun süredir konuşulmayan konuları paylaşmak, ilişkinin geleceği hakkında önemli kararlar almak için uygun bir zaman olabilir. Ama kritik nokta şu, doğrudan alıntı. Bu süreç sadece konuşmakla kalmayıp, aynı zamanda partnerinizi de dikkatle dinlemeniz gereken bir dönemdir.
Çok haklısınız. Dinlemeden anlaşmak mümkün değil zaten. Empati kurmak gerekiyor.
Kesinlikle. Kendi sesini duyduğun kadar partnerinin sesine de kulak vermek lazım. Alınacak kararların sağlamlığı da buna bağlı.
Çok doğru.
İzleyiciye çağrı. Bu arada eğer astrolojik yorumlar, gezegen geçişleri falan ilginizi çekiyorsa, sadece Başak değil, genel astrolojik konular veya diğer burçlarla ilgili gelecek analizlerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı düşünebilirsiniz. Yeni içerikleri kaçırmamış olursunuz.
Kesinlikle abone olun. Şimdi tüm bu dışsal etkiler, gezegenler, ilişkiler falan bir yana. Analiz bir de içsel bir yolculuktan bahsediyor. Bu kısımda çok ilgimi çekti.
Evet, o da çok önemli bir boyut.
Eylül ayı Başaklara kendi iç dünyalarına dönme, duygularını anlama fırsatı sunuyormuş. Hani o yalnızlık korkusuyla yüzleşmek, kendi kendine yetebilmenin gücünü keşfetmek gibi. Bence bu çok değerli.
Kesinlikle çok değerli. Analiz bu noktayı çok net ifade ediyor zaten. Bir ilişki için en önemli şey önce kendinizi sevmek ve kendi değerinizin farkına varmaktır diyor.
Kendini sevmek, temel mesele aslında.
Aynen öyle. Bu içsel farkındalık, bu öz sevgi sadece Eylül ayındaki ilişkileri değil, gelecekteki tüm ilişkileri daha sağlıklı bir zemine oturtur.
Şöyle bir düşününce ay boyunca yaşanabilecek o potansiyel iniş çıkışlar, Mars'ın getirdiği yüzleşmeler, Venüs'ün getirdiği romantizm arayışı, Merkür'ün istediği o netlik, aslında hepsi bir şekilde bu kendini keşfetme ve kendi değerini anlama sürecine hizmet ediyor olabilir.
Evet. Vay canına, hepsi birbirine bağlı yani.
Büyük ölçüde evet. Kendini tanımadan, ne istediğini bilmeden sağlıklı bir ilişki kurmak zaten pek mümkün değil.
O zaman şöyle bir özet geçelim mi? Elimizdeki verilere göre Eylül ayı Başak Burçlarının aşk hayatı için hem e, bazı meydan okumalar hem de önemli fırsatlar getiriyor. Dinamik bir ay olacak gibi.
Kesinlikle dinamik.
Yıldızlar bir yandan ilişkilerdeki pürüzleri çıkarıp iletişim sınavları sunarken, diğer yandan romantizm, çekicilik, netleşme ve en önemlisi o içsel farkındalık gibi hediyeler de verebilir. Analizin genel tavsiyesi neydi? Sabır, anlayış.
Ve kendine karşı dürüstlük. Belki de en önemlisi bu.
Evet, kendine dürüst olmak.
Ve şu hatırlatmayı da unutmayalım. Analiz diyor ki, aşk her zaman o başakların aradığı gibi mükemmel, kusursuz olmayabilir. Ama çaba ve karşılıklı saygıyla her ilişki özel ve değerli hale gelebilir.
Çok güzel bir mesaj bu.
Şimdi bitirirken belki şöyle bir soruyla veda edelim dinleyicilerimize. Analiz, kaderin size hazırladığı sürprizlere hazır olun diyor ya.
Evet.
Peki sizce bu sürprizler sadece dışarıdan mı gelecek? Yani yeni biri, beklenmedik bir olay gibi mi? Yoksa asıl büyük sürpriz, en dönüştürücü olanı, bu ay kendi içinizde yapacağınız o keşifler, kendinizle kuracağınız o yeni bağ mı olacak?
Oo, işte üzerimde düşünecek harika bir final sorusu. Belki de en büyük macera içimize yaptığımız yolculuktur. Kim bilir? Bu astrolojik incelemede bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Umarız sizin için hem aydınlatıcı hem de keyifli bir sohbet olmuştur. Eğer bu içeriği beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın, düşüncelerinizi, kendi beklentilerinizi yorumlarda paylaşın. Ve tabii ki gelecek analizler için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Bir sonraki derinlemesine incelemede görüşmek üzere, hoşça kalın.